Bu soruya. Halk halk.
Sen ne yapardın?
Evet, sen ne yapardın?
Ee, ben yaşamak için son altmış saniyem kalsa...
Sen?
Ya ben böyle yakınlarıma falan bir şey demezdim abi. Zaten altmış saniye görüşsek ne olur, görüşmesek ne olur, anladın mı? Daha bombastik bir şey yapmak isterdim.
otuz bir.
Ya of ya.
Hayır.
<laughs> Hayır ya.
Ya of, artık otuz bir şakasına gülmemem <laughs> lazım. Ee,
<coughs>
bilmiyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum, böyle garip bir şey yapardım yani. Zaten öleceğim hani bu saatten sonra ne olacak ki falan filan tarzında bir şey yapardım herhalde. Kız, aa evet.
Abdest alırdım.
Bir şeyler yazardım lan. Böyle hani madem son altmış saniyem kaldı, anladın mı?
Oo.
Bir şeyler yazardım böyle arkadakiler okusun diye. Hani kendi yaşadıklarımı yazardım. Böyle böyle şeyler oldu. Böyle böyle bir şeyler oldu. Hayata dair şu tecrübeleri edindim falan filan. Hani sizlere de belki okumak isteyen olur. Böyle chat'e de bir mesaj bırakırdım.
Aynen.
Aileme bir mesaj bırakırdım. Hani sosyal medyadan tanıyanlara bir mesaj bırakırdım.
Aynen.
Arkadaşlarıma bir mesaj bırakırdım falan filan.
Son bir story.
Çok da umurumuzda Efe mi?
Ay Allah.
Vay be. Harbiden mi lan?
Ayıp lan.
Benim çok umurumda vallahi Efoş.
Harbiden mi lan?
Benim de ha.
Oğlum bir böyle hani var ya TikTok'ta böyle
Aa.
<laughs>
iki bin seksen olmuş sene böyle Efe'yi tanır mıydınız falan filan. Hani aynen tanırdım.
Oy.
Gençliğimde çok severdim. Ölmüş.
Evet, bizim geç dediğimiz videolar.
Böyle ha, siyah beyaz falan oluyor ekran biliyorsunuz. Oğlum siz de benim umurumdasınız lan. Vallahi teşekkür ederim ama o arkadaş var ya, seni hiç unutmayacağım ha. Tamam bakalım onlar ne yaparmış.
Yaşamak için son altmış
Üzülme lan. <chuckles>
Bize ekran verir misin peki?
saniyeniz kaldı. Ne
Size ekran tabii ki veririm. Hele umurunuzdaysa kesin veririm. Kardeşlerim benim.
yapardınız?
E, tavuk dürüm yerdim sanırım. Kaşarlı olandan. yetmiş santim olan bir tane var.
Öf zurna. Ulan zurna da ne dürüm be. Kadıköy'ü yıktı bir dönem.
Favori. Ondan yerdim. Bir dakikada yerim. Bir dakikada yerim.
Evet.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
<laughs> Ne alaka ya?
Güzeldi.
Yani
İyi demiş.
Yani
e, öldükten sonra zaten oluyor öyle şeyler benim bildiğim kadarıyla. Zahmet etmeseydin. Sevgili İsmet hoş geldin ten adam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın dostum?
Ee, iyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz dostum. Teşekkürler. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
A- alımlar, satımlar falan filan.
Sizler nasıl?
Var mı bir yaramazlık?
Neyler?
Alımlar, satımlar. Var mı bir yaramazlık?
Sıkıntı yok. Tahsilatlar yapıldı bu akşam.
<laughs> On numara kardeşim benim. Hadi bakalım.
sevdiklerime
Oğlum bu kız Elif Ulu J P G değil mi? Ben mi benzettim sadece?
Benziyor.
Maskeyle benziyor.
Yani. Maskede gö- kalan kısmı benziyor da.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Eğer ki bak son altmış saniyemde yanımda kağıt kalem yoksa da ne yapardım biliyor musunuz? Şu videoyu izlerdim. Bak. Ee,
Düm düm düm.
dur dur. Neydi lan? Polozeniye miydi? Heh. Bu videoyu izlerdim aga.
Harbi ölmelik gibi bu arada.
Şıktık öyle.
Şöyle uzak, şöyle uzaklara dalardım. Derdim ki ulan be güzel hayat yaşadık be derdim. Salaklar dört dakika bu video diyorsunuz. Azrail bunun dinlendiğini görse üç dakikada bonus verir lan. Oğlum ne diziydi lan? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sıfır şaka, şu diziyi izlemeyen varsa Allah aşkına izlesin. Vallahi ücret almıyorum ben bunun P R'ını yapmanın karşılığında ya.
Ben.
Gerçekten herkesin izlemesi gereken bir dizi bu. Harbiden çok güzel ya. Harbiden bakın ben üçüncüye dönüyorum şu anda bu diziyi.
İzleyeceğim.
Bak üçüncü kez izliyorum baştan. Neyse hadi devam.
Sevdiğimi söylerim.
Tamam, izleyeceğim ben.
Daha sonra hırsızlık yapardım. Ya sonuçta altmış
Adını çete yazıyorum. Arkadaşlar bilenler de yazsın, spam gibi olsun. Adı Peaky Blinders. Yazdım.
saniyem var.
Ben şimdi dinliyorum.
Hayatımı güzel şey yapayım. Geçireyim.
Ne yapardım? Ailemle vakit geçirirdim. Onun haricinde altmış saniye için bir sigara yakardım.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yaparsın?
Karıya giderdim. Vallahi karıya giderdim.
Son altmış saniye.
Evet karıya giderdim. Cunup kol. Daha iyi cunup giderdim yani.
Mesela şey yapardım, e, görmediğim kişilere, hasımlı olduğum kişilere bir daha kavga ederdim.
Pederine küfür et, pedere, pedere küfür et.
Herkese küfür ederdim direkt. Bana kötü davranan herkese direkt söverdim buradan. Herkesin Allah belasını versin. Çok net söylüyorum bu kadar.
Seni kim vermişse
altmış saniye sadece değil mi? O zaman sadece koşardım ya. Bilmiyorum ama çıplak koşardım net. Bu arada ciddiyim yani.
<laughs>
Çıplak bir şekilde koşardım altmış saniye boyunca. Öyle ne kadar?
Secdeye kapanır, Allah'a tövbe ederdim. Başka yapacak bir şey yok. altmış saniye kalmış.
Yani bir dakika kalmış. Allah da kabul etsin zaten.
Abi ne bileyim abi, gökyüzüne falan bakardım herhalde yani.
Vallahi ben büyük ihtimal kendini müzisyen ve Elraen'i izlerdim diye düşünüyorum.
Vay amına koyayım.
Oy!
Giderek bir donate atardım. Ondan sonrasında takılırdım öyle boş boş.
Yaşamak için son altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son
Aga.
altmış saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son altmış saniyen kaldı.
Son altmış saniyem kalsa abi yemin ederim hırsızlık yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ne yapacaksın ki telefon?
Abi altmış saniye var yani.
Aman. Ne bağırıyorsun kardeş?
Telefon çalıp tuvalete koşarım. altmış saniye kalmış abi sonuçta.
Tuvalette ne yapacaksın?
Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi tuvalette porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok.
Cehennemde yasak mı?
Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi, onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler, sattım abi. Abi tuvalete girer iki dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak.
Bu dünyanın en boş insanı yapıyor.
O gelince ben de öbür tarafa.
E, abi ilk olarak bütün duygularımı
Ya bir insan bu kadar <laughs> hikaye örgüsünden yoksun bir hikayeyi nasıl bu kadar hevesli ve uzun süre anlatabilir ya?
Söylerdim.
otuz bir delisi.
Arka, yanlarımda arkadaşlarım varsa öyle- onlara yaptıklarım ama onlar bilmediği şeyleri söylerdim.
Var mı öyle bir şey?
Arkadaşımın Brawl Stars hesabını çaldım.
Sanırım
<laughs> Ulan benim de İ K V hesabımı çalmıştı. İlkokuldan arkadaşım. Sen biliyorsun kim olduğunu. Bir şey demiyorum sana var ya. Vallahi hakkım helal olsun lan sana. Bayağı da iyi çağırdı bu arada.
altmış saniyeye düşene kadar zaten yaşamak için son altmış saniyemi bitirmiş olurdum. Kelime-i şehadet getirirdim herhalde.
Efe ne yapardın altmış saniye kalsa?
Biz onları konuştuk. Ben benimkini söyledim. Şimdi sen söyle bakalım.
Bana bir saniye verin onunla elli dokuzu kalsın.
<laughs> Ananı avradını.
Ya.
İyiydi.
Ay, helal lan sana.
İlk başta bir anlayamadım.
Helal lan sana.
Evet. <laughs> Şu an unuttum.
Gözümü kapatırım, istediğim şeyi hayal ederim ve o son altmış saniyeyi doya doya tadını çıkarırım.
Abi işlenebilecek en büyük suçu işlemeye çalışırdım ya.
Neden?
Çünkü yani her şeyi denemek lazım.
Herkes bir G T A kafasında ha.
Abi altmış saniyem kalmış onda.
Bence G T A'da görev yapmadığında G T A'ya girip ne yapıyorsan hayatında son altmış saniyede öyle yap, öyle şeyler yapmak istiyor olabilirsin. Mesela ben G T A'da görev yapmadığımda full böyle tam gaz makasa falan giriyorum. Araba sürüyorum böyle basa basa. Mesela bizim çocuklardan bir tanesi şey yapıyor. Alıyor banka soyuyor sürekli. Bir tanesi sokakta random insanları sürekli vuruyor. Bir tanesi bütün arabalara roket atıyor falan böyle. Öyle şeyler istiyor olabilirsin. Arınma gecesi aynen. Arınma gecesi tam bu tarz bir şey aslında.
Da deneyeyim derdim yani.
En sevmediğim insanı gidip parçalardım ama en vahşi şekilde. Bayağı vahşi böyle.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Daha hızlı ölümü tatmak isterdim herhalde.
Ama bir şey söyleyeceğim bu arada. Herkes böyle en, en nefret ettiğim kişiyi parçalardım falan diyor ya. Bence böyle yaşa son altmış saniyen kalsa Birazcık daha böyle vicdanlı bir adam olurdun. Anladın mı? Zaten ölüyorum kafasıyla. Böyle hayata bir başka bakmaya başlardın. Yani yanımda birisini götüreyim falan filan tribine girmezdin. Zaten öleceğin kesin ya. Bana öyle gibi geliyor. Herkes böyle konuşuyor ama öyle olsa öyle olmazmış gibi.
Ne bileyim, bilmem ki. He.
Öperdim.
Öperdim.
Ee, tabii ki de anneme sarılırdım.
Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu var ya. Onun gibi bütün arkadaşlarımı, sevdiklerimi yanıma toplar.
altmış saniyede mi?
Son anlarımı onlarla geçirmek isterdim. Bütün verdiğim kararları düşünürdüm.
Ya muhtemelen tövbe ederdim ya hemen. Ya Allah'ım affet beni diye.
Hatay usulü döner yerdim, yanına bir künefe yerdim yani, öyle giderdim herhalde.
Saniyede nasıl?
Vallahi yerim ben bak ya, otuz saniyede yerim yani.
<laughs> Ya emin ol ya.
Üç ekmekli döneri bir gömerim yani, affetmem yani. Bak şurada Donas var, git ye bak, efsane güzel.
Üç ekmekli döner ne hakikaten? Bakalım. Merak ettim.
Düşündüğüm şeyse çok garip bir şey.
Üç ekmekli bazuka döner.
Böyle içerisine. Tavuk kaç gram koyuyorsun buna?
Abi yüz gram buluyor. yüz gram.
yüz gram buluyor.
Evet.
Yapacak yüz.
Evet.
Ustam.
Üç tane lavaşa mı sarıyor? Çift lavaşı.
Çok Kötü bir şey.
Galiba öyle ya. Böyle kalın olduğu için mi acaba? Aleykümselam.
Aleykümselam. Cyber hoş geldin.
Abi.
Yan ekranda açık. Ferit'in sesini verdin ama anladım. Bir daha versene Ferit'e.
Bir daha vereyim ama bu sefer yemiş
Tamam ver ver yemiş gibi yapacağım tamam.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Oo.
Aleykümselam Ferit abim.
Ferom hoş geldin ya.
Oğlum, Ben ben ben.
Ha. Lan Cyber.
Aa, Cyber'mış.
Yine trolledin ha.
Lan şakalıklar.
Şş, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gece bana geliyor mu?
Gece sana geliyorum.
<laughs> Çok, çok garip oldu harbiden ama. Saat bir, bir gibi falan ben yayından çıkacağım. Ee, bir buçuk gibi falan ben de olursan işte Çaço Ömer, sen ben Muti falan. Öyle bir bir ortam ortam kuralım diyoruz.
Odamdayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam Çaça. Çaça hangi hesapta lan?
Oo. Yani bu oyunun eşleştirmesi, yani ben Efe Uygaç patron.
Senin hesapta.
<laughs> Ulan yakışır ya sana.
Big Boss Life.
Arada böyle bir şeyler diyor ama neyi neden dediğini de anlamıyorum.
Şey işte büyük patron hayatı.
Üç ekmekli bazuka döner yedin mi hiç Çaça?
Üç ekmekli bazuka döner. Vallahi zurna yedim de bazuka döner yemedim.
Vallahi ben de yemedim. Üç ekmekli herhalde üç lavaşmış yani. Ne bileyim ben ya.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alt.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Vallahi bir an ben ettim sandım ha.
Vay! Tuğkan abi mi geldi be?
Aynen.
Son altmış saniye.
Çok pislik yapardım abi. Abi bilmiyorum ki insanlara vurup falan kaçardım herhalde. Son altmış saniyem var abi zaten.
Cyber yaşamak için son altmış saniyen kalsa ne yapardın?
Trankovus kas açardım bir de sigara
Ananı avradını ya. İlla vereceğim ya. Yine aklıma soktun.
Trablusgarp.
Çok iyi ya.
Bu ne? Gerçekten mesajım.
Bu kanka bu. Net son altmış saniye.
Söyleyelim Resko'ya çikolata bir tane arasın.
Peşimde dolaş. İşim gücüm taş. Mobese'de flash.
Fena bir şey.
Bu kenarda kalsın da arada dinleriz bunu ya. İki dakika bu. Lan saçmalamayın. Azrail bunu dinlediğini görse Cyber'a bir dakika bonus verir.
Şeyler kardeşim döngüyü alsana.
Nasıl? Bak chat görüyor musun? Bunlar yeni geldi ya. Aynı şakayı ikinci kez sattım. İzle.
Yapacak bir şey yok ya.
Aa ben ortalığın koyardım ilk önce. Önüme gelenin anasını s**erdim. Ne var ne yok hepsini alırdım. İlk önce bağımı soyardım. Pezevenk. Buradan duyuyorsan senin a- Niye böyle yaptın lan?
Boynuna ne oldu?
<laughs> Abi boynuma bir kız arkadaş vesile oldu.
Oha ya.
Yeni gençlik.
Oo.
Yaşamak için son altmış saat.
Fena ha. Sınıfın. Sınıfın hızlı çocuğu.
Ayarlanan vardır sende ortam.
Ne yapardım? Abi kim olursa olsun geri kalanın hepsini bip diye geçiyorum.
Yine de birbirlerinin boyunlarını morartmaları hiç hoş değil.
Aynı şekilde katılıyorum Cyber.
altmış saniyede altmış saniyedir ne yapıyor? Ne yapıyor? altmış saniyede gidip banka soyamayacağım için.
Amerika'nın içinden geçmek isterdim. Şerefsizler çünkü sevmiyorum kendilerini.
Ne yapardım?
Güzel soru. <laughs> Vallahi herhalde yaşamanın son kıymetini anlayabilmek için derin bir nefes almayı <clears throat> düşünürdüm.
Ya benim için önemli olan birini arardım galiba.
Ben ne yapardım? Büyük ihtimalle o an ne yapıyorsam ona yapmaya devam ederdim. Yani akışına bırakırdım.
Ben aileme haber verirdim, giderdim herhalde.
Benim yapabileceğim tek şey Ataol Behramoğlu'nun Yaşamaktan Öğrendiğim Bir Şeyler Var şiiri vardır. Ben onu okurdum. En sevdiklerim yanında ruhumu dinlendirmeye çalışırdım.
Hocam,
Çünkü bundan sonrası tamamıyla bir meçhullük. Meçhule gidiyoruz.
Anneme sarılırdım.
Ailemle vedalaşırdım.
Çok detaylı bir plandı bu arada az önceki arkadaşın söylediği.
Yani daha önceden bence son altmış saniyem kalsa ne yapardımı düşünmüş gibi geldi bana.
Kurgu mu yoksa?
Sevdiğim insanlara
<laughs> Sarı abime iki yüz elli gram.
Onlara önce sevdiğimi söylerim. Annem babama sıkıca sarılırım. Sonra nefret ettiklerime nefretimi kusar öyle giderim. Çünkü içimde kalsın istemiyorum. Var nefret ettiğim çok.
Yaşamak için son altmış saniye. Abi ne bileyim ya. Büyük ihtimalle annemin babamla zaman vakit geçirdim. altmış saniyeyi bile onlarla geçirirdim. Çünkü onları çok seviyorum.
Yanguz olan bu.
Yaşamak
Aa, Melatonin.
Ya var ya. Bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Sıfır alaka.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir karşılaştırır mısın? Chat'in kararını merak ediyorum.
Chat'e sor.
Hadi bakalım.
Tamam haklısınız, peki peki.
Sen
Tamam mafyasınız. Peki peki. Sakalı kesmiş.
Arkadaşlar benzeme yüzdesini verir misiniz bana? Gerçekten yüzde kaç benziyorlar?
kırk.
Gözüm gözüm kamaşmış.
<laughs> Sen, açınca sen de fark ettin değil mi benzeme?
<laughs> Evet evet.
Zaman vakit geçirdim. altmış saniyeyi bile onlarla geçirirdim. Çünkü onları çok seviyorum. Onlara selam buradan.
Yaşamak için altmış saniyem olsa ilk önce tüm vücudumu dövmelerle kaplardım abi. Ondan sonra...
Oha lan!
altmış saniyede hangi dövme kanka?
altmış saniyede mi?
Jet dövmeci.
Fenerbahçe'yi sonunda bir şampiyon yapardım. Abi çok istiyorum vallahi. yedi sekiz senedir şampiyon olamıyoruz.
Son olarak Yani her zamanki yapmamız gereken, sürekli olarak e, tekrar etmesi gereken bir durum.
nasıl yapacaksın lan?
Fakat hani son bir kurtuluş olarak bunu seçerdim. Çünkü hani dünyamızda Bill Gates var, hani e, Elon Musk falan var.
Ne alaka ya?
Fakat ölüme hiçbir şey e, nasıl desem mani değil yani. Her ölüyor.
Tamam en çok cennete şey sen Gideceksin.
Ya bir salsana adamı ya. Adam kendi fikrini söylüyor ya.
Sen altmış saniyede ne yapardın geri zekalı?
Valorant oynardım.
Valorant oynarmış. Mala bak.
Ama bazı şeyler tekrar diriliyor.
Round'un altmış, başlaması altmış saniye sürüyor zaten amına koyayım. Bu nasıl plan?
Ezan okunuyor aziz Allah.
Bir dakika durun bir dakika şunu bir geri alıyorum.
Ölüme hiçbir şey nasıl desem mani değil yani. Her türlü bir ölüm var. Her şey ölüyor. Ama bazı şeyler tekrar diriliyor. Mesela şu anda bahar ayındayız. Tekrar bir e, dirilme dönemindeyiz. Ama insanın da dirilişi inşallah öbür dünyada olacak.
Yaşamak için son altmış saniyen var. Ne yapardın?
Müslüm Gürses dinlerdim.
Hangi şarkısı?
Bu dağlarda bir har olsaydım. Bu dağlarda kar olsaydım. Kar olsaydım olsaydım.
Sarı mikrofon.
on numara plan bu arada. Demi yani birçok birçok fikirden daha iyiydi, iyiydi diyebilirim bu bu fikir. Ne konuşamıyorum lan ben? Birçok fikirden iyi diyebilir iyi diyebilirim bu fikir için. Heh, oh be. Oo.
Çıkardım konuşular gelmeden.
<laughs> Çabuk çabuk.